Evet arkadaşlar, bugün yaş problemleri konusunu işleyeceğiz. İkinci e, problem başlığımız. Önceki dersimizde sayı kesir problemlerini görmüştük. Şimdi yaş problemlerinde dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Onlardan bahsedelim burada. Yaş probleminin çözümünde aşağıdaki bağıntılardan yararlanılabilir demişiz. Ne diyor? Bir kişinin bugünkü yaşı x olsun. A yıl sonraki yaşı e, x sayısına A ekliyorum. A yıl önceki yaşı x eksi A diyorum. Bunlar basit kısımları. Bunları hemen anlayabilirsiniz. İki kişinin yaşları x ve y olsun. Bunların yaşları toplamı x artı y olur. A yıl sonraki yaşları toplamı x artı y artı iki a olacaktır. İki kişi olduğu için her biri a sene yaşlanacaktır, büyüyecektir, yaşı artacaktır. Yani ikisine iki kişi olduğu için iki a ekliyoruz. A yıl önceki yaşları ise x artı y eksi iki a oluyor. Burada önemli kısım şurasıdır arkadaşlar. Soruların da çoğunu buradan biz çözeceğiz. Zor sorularda buraya başvuracağız. İki kişi arasındaki yaş farkı daima sabittir. Ee, yılların değişimi bu farkı değiştirmez. Mesela annenizle babanızın kendi aranızdaki ya da anne babanızın kendi aralarındaki yaş farkını düşünün. on sene sonra yine aynı olacaktır. X kişisinin bugünkü yaş ortalaması X kişinin arkadaşlar. X tane kişi var mesela. on tane kişi var. Bugünkü yaş ortalaması on kişinin bugünkü yaş ortalaması ne olsun? Mesela yirmi olsun. Bunların on yıl sonraki yaş ortalaması otuz olacaktır direkt. Üzerine direkt ekliyoruz. A yıl sonraki yaş ortalaması K artı A olacaktır. A yıl önceki yaş ortalaması da K eksi A olacaktır. Şu iki bilgi biraz daha teknik bilgi. Yani diğerlerini zaten biz hemen kafamızdan günlük hayatta da kullandığımız bağıntılar. İlk sorumuza bakıyoruz. Emre ve Bahar'ın şimdiki yaşlarının birbirine oranı iki bölü beştir. sekiz yıl sonra bu oran iki bölü üç olduğuna göre Bahar ve Emre'nin şimdiki yaşları toplamını bulunuz demiş. Emre ve Bahar var. Emre'nin yaşına iki x diyelim. Bahar'ın yaşına beş x diyelim arkadaşlar. Niye? iki bölü beş diyor çünkü. sekiz yıl, sekiz yıl sonra diyor. İkisi de sekiz yıl e, yaşı sekiz artacaktır ikisinin de. iki x artı sekiz burada da beş x artı sekiz olacak. Bu oranın iki bölü üç olacağını söylüyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman altı x artı yirmi dört eşittir on x artı on altı olur. altı x'i bu tarafa, on altıya diğer tarafa çek olursak sekiz x eşittir. sekiz eşittir dört x, x eşittir iki gelecektir. Bahar ve Emre'nin şimdiki yaşları toplamı nedir diyor sormuş. Emre'nin şimdiki yaşı dörtmüş. X'e iki verdiğimiz zaman iki bulduk ya, yerine yazıyoruz. Buradan da Bahar'ın yaşı da on. Bunları topladığımız zaman on dört olacaktır diyoruz bugünkü yaşları. İkinci sorumuza baktık. Ecem'in yaşı kendisinden küçük olan Nehir'in yaşının üç katından otuz eksiktir. Şimdi Ecem var. Burada arkadaşlar şöyle yazıyoruz yaş probleminde. Altına çizgi çekiyoruz. Sonra Nehir yazdık. Altına çizgi çektim. Ege'min, e, Ecem'in yaşı Nehir'in yaşının diyor. O zaman Nehir'in yaşına ben x desem Ecem'in yaşı ne olacaktır? üç x eksi otuz. Niye? üç katından otuz eksikmiş.
Bir de ne diyor? Ecem'in yaşı kendisinden küçük olan. Yani e, Ecem Nehir'den büyük. O zaman üç x eksi otuz büyüktür x diyeceğiz arkadaşlar. Buna göre Nehir'in e, en az kaç e, yaşının en az kaç olabileceğini bulun diye sormuş bize. Bu eşitsizliği çözeceğiz. üç x eksi otuz büyüktür x, e, iki x büyüktür otuz, x büyüktür on beş. E, yaşı da tam sayı olarak düşünürsek arkadaşlar, yani on, on beş yaşından büyükmüş Nehir. Değil mi? Nehir'in yaşını x demiştik. on beş yaşından büyükmüş arkadaşlar. Ne olabilir on beş yaşından büyükse? on beş buçuk falan demeyeceğiz tabii. Tam sayı olarak düşünmemiz gerekiyor burada. on altı diyeceğiz. Tam sayı olarak on altı. Nehir'in yaşı en az. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından yirmi beş büyüktür diyor arkadaşlar. Hemen böyle baba diyelim. Baba. Dilara hoş geldin. Ve iki çocuk diyelim. İki çocuk. Babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamından yirmi beş büyükmüş. İki çocuğun yaşları mesela A ve B demiş olsak. A, B. Baba, A artı B olmuş olsun bunların yaşları. Babanın yaşı ne olacaktır? A artı B artı yirmi beş. yirmi beş büyüktür. üç yıl sonra, üç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının üç katı olacağına göre üç yıl sonra baba üç büyürken burada her bir çocuk üç yaş büyüyecektir. Yani yaşları üç artacaktır. Yani üç yıl sonra babanın yaşı A artı B artı yirmi sekiz olurken çocukların yaşları toplamı A artı B artı altı olacaktır. Babanın yaşı da ne olacakmış? Ee, üç katı olacakmış çocukların yaşları toplamı. Yani şuradaki ifademiz babanın yaşı olarak gösterdiğimiz ifade eşittir. Diğerinin üç katı olacakmış arkadaşlar. Burada Samet hoş geldin. Burada A artı B'ye ne diyebiliriz? Şurada A artı B tek bir değişken olarak düşünebiliriz. Yani çocukların yaşları toplamına A artı B demiştik arkadaşlar. Bunu artık mesela değiştiririm ben bunu. K diyeyim. Burası da K olsun diyeyim. Tek değişkenden gitmek istiyorum artık. K ne gelecektir bana? K artı yirmi sekiz eşittir üç K artı on sekiz. Buradan iki K eşittir on olur arkadaşlar. Bunu sağa sola atarsak K eşittir beş gelir. K dediğimiz neydi? A artı B. Yani yerine beş yazacak olursak babanın şimdiki yaşı neydi? Babanın şimdiki yaşı K artı yirmi beşti. E, K'yı da beş bulduk. O zaman beş artı yirmi beşten otuz olacaktır. Babanın şimdiki yaşı diyoruz. Ender'in yaşı Başak'ın yaşının dört katıdır demiş arkadaşlar. Yine bakın burada birkaç tane isim verdiği zaman, yani birkaç kişi varsa anne baba çocuk olabilir, arkadaşlar olabilir. Ne yapıyoruz hemen? Ender dedik. Başka?
Başak dedik arkadaşlar. Böyle gösteriyoruz. Altını çizdik. Ender'in yaşı Başak'ın yaşının dört katıdır. Başak'ın yaşına x dedim. Ender'in yaşı ne olacak o zaman? dört x. Başak doğmasına on yıl varken Ender şimdiki yaşının e, üçte biri yaştaydı. Başak'ın doğmasına on yıl varken, yani Başak kaç yaşındayken arkadaşlar? Eksi on yaşındayken değil mi? Öyle diyebiliriz. Yani doğmasına on yıl var. Ee, kimin yaşı? Ender'in yaşı şimdiki yaşının, Ender şimdiki yaşının üçte biri yaşındaydı. Yani dört x bölü üç deriz arkadaşlar. Bu yaşındaymış. Bu buradayken bu da var. Yani bunlar arasındaki aslında ne olacaktır? Şöyle diyebilirsiniz. Yaş farkları değişmez deyip arkadaşlar. Hani dedik ya kişiler arasındaki yaş farkı hiç değişmez. İsterseniz dört x'ten x'i çıkartıp, yani birinci yol şudur. dört x'ten x'i çıkarttım eşittir dedim. dört, dört x bölü üçten onu çıkarttım arkadaşlar. Eksi onu çıkarttım. Bunları birbirine eşitleyebilirim. Birinci yol bu. İkinci yolda şunu diyebiliriz. Bunlar için artan süreler eşittir yani. Hatta azalan süreler diyelim. Yani bunlar arasındaki fark kendi yaşları için de düşünelim. Bunların hani yaş farkı delta y diyelim, yani yaş farkı öyle gösterelim. Delta y'ler eşit olacaktır. O yüzden bunları birbirinden çıkarttığın zaman da sonucu eşitleyebilirsiniz. Yani dört x eksi dört x bölü üç eşittir x eksi eksi on da diyebilirsiniz. X'inden ne gelebilir? Mesela biz en son yazacağımızdan gidecek olsak ne olacak buradan? on iki sekiz x bölü üç eşittir x artı on. X'i de bu tarafa atacak olursam yine diğer tarafa atayım diyorum. sekiz x bölü üç eksi x eşittir on. Buradan da beş x bölü üç eşittir on geliyor. Yani beş x eşittir otuz geliyor. X eşittir altı geliyor. X kaçmış? altıymış. Peki şu yukarıdakinden bulsak ne gelecekti? Yine bakın üç x e, eksi dört x bölü üç. Bunu bu tarafa attım arkadaşlar. Eşittir. Eksi eksiden artı olacaktır. Artı on. Buradan da yine beş x bölü üç eşittir on geliyor. Yani aynı sonuca ulaşıyoruz. Yani şuradaki denklemi burada da yakalamış olduk. Aynı sonuca ulaştık. Beşinci soruya bakalım. Yani burada yaş farklarından falan arkadaşlar bir şeylerden e, sabitleyip gitmemiz gerekiyor. Yaş farklarını az önce sabitledik. Oradan gittik. Beşinci soru. Ahmet ile Mehmet'in yaşları toplamı yaşları farkının üç katıdır. Yaşlar farkı değişir mi? Değişmez. Hemen yine bakın Ahmet diyorum. Ahmet çizdim. Mehmet diyorum. Yine altını çizdim. Yaşları toplamı yaşları farkının üç katıymış. Ahmet'in yaşı e, x olsun. Mehmet'in yaşı da y olsun diyorum. Ne diyebiliriz? X artı y eşittir üç çarpı x eksi y. İlk yerde ifade eden şu ilk cümlenin denklemini bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bakıyoruz ikinci cümleye. Mehmet Ali'nin yaşına geldiğinde yaşları toplamı elli olacağına göre ikisinin yaşları e, arasındaki farkı bulun diyor. Yani x eksi y'yi soruyor bize arkadaşlar. Ne diyor? Ne zaman diyor ama? Mehmet Ali'nin yaşına geldiği zaman. Mehmet Ali'nin yaşına gelecek. Ali mi? Ha, burada ben Ahmet yazmışım yanlışlıkla arkadaşlar. Şurayı Ali diye düzelteyim. Ali. Mehmet Ali'nin yaşına gelecek. Yani ne olacak? Demek ki Ali büyükmüş değil mi? Onu anlayabiliriz. Yani X olacak arkadaşlar. X olduğu zaman X'in yaşları toplamı elli olacaktır diyor. O zaman Ali'nin yaşı ne olacaktır? elli eksi X olacaktır. Bakın bunu şu cümleden, e, ikinci cümleden çıkarttık. Mehmet Ali'nin yaşına geldiği zaman Ali'nin yaşı ne şimdi? X. Mehmet X olduğunda X'in yaşları toplamı elli olacaktır. O zaman e, bu Ali elli eksi X oldu. Tamam. Peki şimdi nasıl yapabilirim? Şimdi işte aynı mantıktan gidebilirim. Az önce çözdüğüm gibi arkadaşlar. Az önce nasıl yaklaşmıştık olayı? Demiştik ki bunların yaşları farkı değişmez. Yani buradaki X'ten buradaki Y'yi çıkarttığım zaman elde edeceğim sonuçla buradaki elli eksi X'ten buradaki X'i çıkarttığım zaman elde edeceğim sonuç birbirine eşit olmalıdır. Çünkü yaşlar farkı bunlar değişmez. O zaman yapalım. X eksi Y eşittir diyeceğiz. Ee, elli eksi X eksi X diyeceğiz değil mi? Bunların birbirine eşit olması lazım. Buradan ne geliyor bize? X eksi Y eşittir elli eksi iki x olur. Bu tarafa atalım. üç x eksi Y eşittir elli oldu. Başka ne biliyoruz biz? Şunu biliyoruz değil mi? Şu denklemi de biliyoruz. Bu denklemden de X ve Y'yi birbirine benzetip yazalım bakalım. X artı Y eşittir üç x eksi üç y. X'i bu tarafa, Y'yi diğer tarafa atarsam dört y eşittir iki x çıkar. Yani iki y eşittir x gelecektir. Burada x gördüğüm yere iki y yazacak olursam buradan altı y olur. altı y eksi y eşittir elli. beş y eşittir elli. Y eşittir on gelecektir. X de neydi? iki y'ydi. O zaman x de yirmi olacaktır arkadaşlar. Bize ne diyor? Bunların yaşları farklı. Ali yirmi yaşındaymış. E, Mehmet de on yaşındaymış. Çıkartırsak on kalacaktır. Cevabımız on olacaktır diyoruz burada. Beşinci soruya geçtik. Bir matematik, matematik öğretmeni yaşını soran iki öğrencisine benim yaşım sizin yaşlarınızın toplamının on beş fazlası farkının on sekiz katıdır diyor, demiş. Bir tane öğretmen varmış. Öğretmen diye yazıyoruz arkadaşlar. Öğretmen. İki de öğrenci var. İki öğrenci. Şimdi öğretmenin yaşına ne diyelim? X diyelim. Öğrencinin yaşına A ve B diyelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne diyor? Benim yaşım diyor sizin yaşlarınızın toplamının on beş fazlasıdır. Yani X eşittir A artı B artı on beştir. Aynı zamanda farkının da on sekiz katıdır diyor. Yani X eşittir A eksi B çarpı on sekiz. Bakın bu cümleden iki tane denklem kurduk. Ama A ve A, B, X'e ulaşabilir miyim bu iki denklemle? Ulaşamam arkadaşlar. Niçin? Çünkü üç tane bilinmeyen var, iki denklem var. Değil mi? A ve B ayrı ayrı ulaşamam. Birbiri cinsinden yazabilirim ama ayrı ayrı kaç olduğunu bulamam buradan. Bakalım.
sekiz yıl sonra diyor. sekiz yıl sonra benim yaşım sizin yaşlarınızın farkının yirmi iki katı olacaktır. Şimdi sekiz yıl sonra öğretmenin yaşı sekiz artacaktır arkadaşlar. X artı sekiz olacaktır ama çocukların yaşları farkı değişmeyecektir. Yaşlar farkı değişmez demiştik. O zaman A eksi B çarpı yirmi iki olacaktır diyoruz. Tamam, yirmi iki olacaktır. Buna göre öğretmenin şimdiki yaşının öğrencinin şimdiki yaşının toplamı oranı nedir diye sormuş bize. Neyi soruyor? X bölü A artı B nedir diye sormuş arkadaşlar soruda. Şimdi buradan neyi elde edebiliriz? Bunları birbirinden çıkartırsak arkadaşlar bakın. Şu yukarıdakini aşağı yazıyorum tekrardan. X diyorum eşittir on sekiz çarpı A eksi B. Bunları birbirinden çıkarttığım zaman x'ler gider sekiz kalır. sekiz eşittir yirmi iki tane ifadeden yirmi iki tane aynı çokluktan on sekiz tane aynısını çıkartırsam ne gelecektir? dört tane aynı çokluk gelecektir arkadaşlar. Yani e, dört tane A eksi B sekiz ise A eksi B'nin kendisi ikidir diyoruz. A eksi B iki. O zaman buraya iki yazarsak x ne olacaktır arkadaşlar? X eşittir iki çarpı on sekizden otuz altı olacak. Buraya otuz altı yazıyorum. otuz altı yazarsam bunların toplamı ne olması lazım? otuz altı yirmi bir olması lazım değil mi? yirmi bire toplarsak otuz altı olur. yirmi bir ile on beş toplarsam otuz altı olur. Demek ki x otuz altı, bunların yaşları toplamı da yirmi bir. Bunları birbirine oranladığımız zaman üç ile sadeleştirirsek on iki bölü yedi olarak cevabı elde etmiş oluyoruz. on iki bölü yedi. yedinci soruya baktık. Begüm ile Susen'in Susen'in iki bin beş yılındaki yaşları oranı üç bölü dört ve yaşları toplamı kırk ikidir. Hangi yılda yaşları oranının bir bölü üç olacağını bulun demiş. iki bin beş yılında yaşları oranları böylemiş. iki bin beş yılı olsun şöyle elimde bir iki bin beş yılı diyeyim. Ne var ee, burada? Begüm ve Susen. Susen. Begüm, Susen. Yaşları oranı dediğine göre buraya üç x diyelim. Buraya da ne diyelim? dört x diyelim. Yaşları toplamı da bu yıl neymiş? kırk ikiymiş. O zaman bu ikisini topladığım zaman da bana zaten yedi x gelecektir. O da ne olacaktır? kırk iki. Yani x ne olacak arkadaşlar? altı. Yani Begüm aslında o yıl iki bin on, iki bin beş yılında Begüm on sekiz yaşındaymış. Susen de yirmi dört yaşındaymış. Ne diyor? Hangi yıl yaşları oranının bir bölü üç olacağını bulun diyor. bir bölü üç olması için ne yapmamız lazım? on sekizi yirmi dörde bölünce bir bölü üç gelmiyor. Değil mi? Demek ki daha eski yıllarda bu bir bölü üçlük oranı sağlanabilirdi. Ne diyeyim? X yıl önce, X demeyelim, X az önce kullandık. A yıl önce bunların yaşlar oranı bir bölü üç olmuş olsun diyelim arkadaşlar. Şuradan e, seçelim. A yıl önce. O zaman ne diyorum? Bir dakika şunu ayarlayayım.
A yıl önce, yani on sekiz eksi A, buradan da yirmi dört eksi A diyeceğim. Birbirine oranca bir bölü üç yapacağım. Buradan da iki bin beşten de ne çıkartacağız? Yine A'yı çıkartacağız. Değil mi? A yıl önce diyoruz. Bu oran gerçekleşmiş olsun. on sekiz eksi A bölü yirmi dört eksi A eşittir bir bölü üç diyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman on sekiz üç ile çarptım. elli dört eksi üç A eşittir yirmi dört eksi A. Ee, otuz eşittir iki A. A eşittir on beş. on beş yıl önce. Yani buradan on beş çıkartırsam burası ne olacaktır? üç. Bundan on beş çıkartırsam dokuz olacak. Gerçekten de bir bölü üç olacak. E, iki bin beşten de on beş çıkartmamız lazım. iki bin beşten on beş çıkartırsak bin dokuz yüz doksan. Demek ki bin dokuz yüz doksan yılında bu ikisinin yaşları oranı bir bölü üçmüş. Cevabımız bin dokuz yüz doksan. Baktık sekizinci sorumuza. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının üç katı, kızının yaşının dört katıdır. Kızı şimdiki yaşının iki katına geldiğinde babanın yaşı oğlunun yaşının bir buçuk katından on sekiz fazla oluyor. Bu durumda babanın bugünkü yaşı kaçtır? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine bakın baba diyoruz, baba, kızı diyoruz ve oğlu diyoruz arkadaşlar. Kızı, oğlu. Şimdi babanın yaşı neymiş? Kızının yaşının şu kadar katı, oğlunun yaşı bu kadar katı diyor. Diyorum ki üç katı dört katı. O zaman babanın yaşı ne diyelim? on iki x diyelim. Çünkü üç ve dördün ortak katıdır. Oğlunun yaşının üç katıymış. O zaman oğlu dört x yaşında olacak. Kızının yaşının dört katı olduğuna göre kızı da üç x yaşında olacaktır. Kızı şimdiki yaşının iki katına geldiğinde, yani ne kadar süre geçmesi lazım şimdiki yaşının iki katına gelmesi için? üç x geçmesi lazım değil mi? Artı üç x. E, üç x geçtiği zaman erkek çocuğu da, yani oğlu da ne olacaktır arkadaşlar? Bu da üç x büyüyecektir. Babanın yaşı da yine üç x artacaktır. Yani bu baba on beş x yaşında olacak. Ee, kızı altı x yaşında olacak. Oğlu da yedi x yaşında olacaktır arkadaşlar. Diyor ki bu zaman, yani kızı iki yaşına geldiğin zaman babanın yaşı, babanın yaşı yani on beş x arkadaşlar eşittir oğlunun yaşının bir buçuk katından on sekiz fazla. Onun yaşı neydi? yedi idi. O zaman yedi x, yedi, yedi x çarpı üç bölü iki artı on sekiz diyoruz. Bu durumda babanın bugünkü yaşını sormuş bana. Yani bana sorduğu şey on iki x eşittir soru işareti. on iki x nedir diye sormuş. Diyorum ki bundan denklem kurup gerekli işlemleri yaptığımız zaman on beş x eksi yirmi bir x bölü iki eşittir on sekiz olacaktır. Bundan yaparsak arkadaşlar otuz eksi yirmi birden dokuz x bölü iki eşittir on sekiz olacak. İçler dışlar çarpımı yapalım. dokuz x eşittir otuz altı, x eşittir dört. Ama bize x'i sormuyor. Neyi soruyor? Babanın yaşını soruyor. on iki x'i. on iki çarpı dörtten kırk sekiz elde edeceğiz diyoruz arkadaşlar. Yani bu sorumuzun cevabı kırk sekiz olacaktır.
Şimdi alıştırmalara bakalım arkadaşlar bunlarla ilgili. Bir anne ile kızın yaşları oranı. Şimdi alıştırmaların ilk soruları biraz kolay oluyor. Ondan sonra biraz zor olacak bize. Baktık. Isındırma soruları bunlar. Bir anne ile kızının yaşları oranı neymiş? sekiz bölü üçmüş. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın bu yaş probleminde anne diyorum. Altına çizgi attım. Kızı diyorum. Altına çizgi attım arkadaşlar. Yaşlar oranı sekiz bölü üç. O zaman anneye ne diyeyim? sekiz x diyeyim. Kıza üç x diyeyim. Kızı doğduğunda anne e, anne otuz yaşındaymış. Yani kızı doğduğunda kızı sıfır yaşındayken, yani üç x yıl önce, değil mi? Yıl önce. üç x yıl önce annenin yaşında üç x çıkartacağız. Ne olacak o zaman? Annenin yaşı beş x olacak. Diyor ki işte bu beş x diyor. beş x otuzmuş. Anne otuz yaşındaymış diyor. beş x eşittir otuz ise x bize buradan altı gelecektir. Ee, annenin bugünkü yaşı nedir diyor sormuş arkadaşlar. sekiz x soruyor. sekiz çarpı altıdan kırk sekiz. Anne de kırk sekiz yaşında olacaktır. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının on bir katıdır. Yaşlar farkı değişmezdi arkadaşlar. Devam edelim. iki yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının dokuz katından e, on fazla olacağına göre babanın şimdiki yaşı nedir? Bakın hiç, hep yaşları farkını kullanmış. O yüzden ben şöyle diyeyim. Hani yaşları toplamını da kullansaydı az önceki soruda olduğu gibi, az önceki soru biraz zorlayıcıydı. Yani iki çocuğun yaşları toplamı yaşları fark ediyordu. Bakın iki çocuk diyorum arkadaşlar. Yaşlar farkı. Herhangi iki kişinin yaşları farkı değişmez. O yüzden şöyle diyebiliriz. İki çocuğun yaşları farkı bugün x ise yarın da x'tir. on sene sonra da x olacaktır. yüz sene sonra da x olacak. Hani herhangi biri ölmezse arkadaşlar yaşlar farkı değişmeyecek. Zaten ölümü soruda sormazlar. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının on bir katıdır. Yani yaşları farkı x ise babanın yaşı on bir x olacak. iki yıl sonra babanın yaşı ne olacaktır arkadaşlar? iki artacaktır. Yani on bir x artı iki olacak. Ee, babanın yaşı çocukların yaşları farkının dokuz katından on fazla olacaktır. Çocukların yaşları farkı ne olacak? Hala x olacak. Değişmeyecek. Yani bu on bir x diyor ki yaşları farkından dokuz katından on fazla olacak. Yani bunlar birbirine eşit olacak diyor arkadaşlar. dokuz x'i on bir x'in tarafına atarsak iki x olur. iki ile onun tarafına atarsak sekiz olur. O zaman buradan bize x dört gelecektir. Babanın şimdiki yaşını bulun diyor. Şimdiki yaşı on bir x'te. on bir çarpı dörtten kırk dört doğru cevabımız olacak. Sıradaki sorumuz. Baktık arkadaşlar sıradaki de. Pınar ile Serap'ın bugünkü yaşları toplamı otuzdur. Serap Pınar'ın bugünkü yaşında iken Pınar üç yaşında olduğuna göre Serap'ın bugünkü yaşını bulun. Biraz kafa karıştırıcı bir soruya benziyor. Pınar var. Hemen Pınar dedim, çizdim. Serap dedim arkadaşlar. Hemen altını çizdim. Bugünkü yaşları toplamı neymiş?
otuzmuş. O zaman ne diyeyim? X diyeyim. Buna da Y diyeyim arkadaşlar. Ne biliyorum ben? İlk denklemim. Şöyle yazalım. X artı Y eşittir otuz. İlk denklemimiz bu. Sonra Serap Pınar'ın bugünkü yaşında iken, Serap Pınar'ın bugünkü yaşındayken ne almamız gerekiyor buradan? Ee, Serap daha büyük değil mi arkadaşlar? Pınar'dan daha büyük. Yani Serap neyken? X'ken. O zaman kaç sene önce arkadaşlar? Kaç sene önce? Bu aradaki fark kadar sene önce. Yani Y eksi X sene önce arkadaşlar. Sene önce. Yani ben ne yapmam lazım? Y eksi X çıkarttığım zaman bakın Y'den Y eksi X çıkartırsam X kalır. O zaman Pınar'dan da Y eksi X'i çıkartmam lazım arkadaşlar. Pınar'ın yaşı X değil miydi? Evet. Bundan ne çıkartıyorum? Y eksi X'i çıkartacağım bakın. Çıkarttığım ne olacaktır buradan? Eksileri dağıttığımız zaman iki x eksi Y olacaktır. İşte bu da diyor ki bu da üçmüş diyor bakın. Pınar'ın bugünkü yaşında iken Pınar üç yaşında olduğuna göre bu üç. Şimdi diyorum ki tamam artık gerekli e, verilerim var elimde. Bu denklemi çözebilirim. iki x eksi y de üçmüş. Ne yapacağız? iki bilmeyen iki denklem arkadaşlar. Bize sordu ne? Serap'ın bugünkü yaşı. Serap. Yani bize y'yi soruyor arkadaşlar. Bakın x'i sormuyor. X'i bulup işaretlersek gider soru. Ee, y'yi sormuş. O zaman ne yapacağız? Alt alta toplama metodunu kullandığımız zaman buradan y'ler gider. üç x eşittir otuz üç. X eşittir on bir. A şıkkında x eşittir on bir vardı. İşaretledim. Ne oldu? Çöp oldu soru. Çünkü y'yi soruyordu. on bir yazdık. on bir ile neyi toplarsak otuz olur. on bir ile on dokuzu toplarsak otuz olur. Yani cevabımız on dokuz olacaktır. Bu sayfada arkadaşlar artık son kısmımız, son sayfamız, son üç sorumuza girdik bu ders içeriğindeki. Bakıyoruz. Diyor ki bize bir annenin yaşı üçer yıl arayla doğmuş olan üç çocuğunun yaşları toplamından altı eksikmiş. Şimdi hemen ne yazıyorum, ne yazıyorum arkadaşlar? Anne dedim, çizgi attım. Sonra çocuklar diyorum arkadaşlar. Çocuklar. üç tane çocuk var. Bunlar üçer yıl arayla doğduğu için bir tanesini x dersem diğerine x artı üç, öbürsüne de x artı altı yaşında olsun diyeceğim. Yani en küçüğü x yaşında, en büyüğü x artı altı yaşında. Annenin yaşı ise bunların toplamından altı eksikmiş. Bunları toplarsam şu andaki itibaren topladığım zaman üç x artı dokuz oluyor. Demek ki annenin yaşı şu anda üç x artı üç. Bundan altı eksik diyor. En küçük çocuk doğduğunda anne otuz dokuz yaşında olduğuna göre. Şimdi en küçük çocuk kaç yaşında? X yaşında. En küçük çocuk ne zaman doğmuştur? Annenin şimdiki yaşından en küçük çocuğun yaşını çıkarttığım zaman anne o kadar yaşındayken doğmuştur. Yani üç x artı üç. Mesela siz ne anneniz kaç yaşındayken doğdunuz arkadaşlar? Nasıl hesap ediyorsunuz? Kendi yaşınızı biliyorsunuz. Annenizin yaşını biliyorsunuz. Kendi yaşınızı annenizin yaşından çıkarttığınız zaman diyorsunuz ki abi annem şu kadar yaşındayken ben doğmuşum. Burada da aynı hesap. X var. üç x artı üç var. Bunları birbirinden çıkarttığım zaman demek ki en küçük çocuk bu yaştayken doğmuş. Annesi bu yaştayken. Yani annesi iki x artı üç yaşındayken doğmuş. Buna da ne diyor? Anne otuz dokuz yaşında olduğuna göre En küçük doğduğunda anne otuz dokuz yaşındaymış. Eşittir otuz dokuz dedik. iki x eşittir otuz altı. X eşittir on sekiz. Bize neyi soruyor? En büyük çocuk. Bakın A şıkkında ne var? on sekiz var. X'i on sekiz buldum. Hemen A işaretledim. Ne oldu? Gitti soru. Bize en büyük soruyu soruyor. En büyük çocuğu soruyor. Yani x artı altıyı soruyor. on sekiz artı altı eşittir yirmi dört diyoruz arkadaşlar. Edirne seçeneği. Baktık sıradaki e, sorumuza. Azime ve Elif'in yaşları toplamı yirmidir. Hemen yazayım. Azime yazdım. Elif. Yaşları toplamı yirmi. Elif'in şimdiki e, Azime Elif'in şimdiki yaşındayken Elif'in doğmasına iki yıl vardı. Elif'in şimdiki yaşı nedir? Az önce çözdüğüm soruya benziyor arkadaşlar. Azime'nin yaşına x diyelim. Elif'in yaşına da y diyelim. Ne diyor? Kim kimin yaşındayken demiş bize burada. Tekrar baktığım zaman Azime Elif'in şimdiki yaşındayken Azime Elif'in, demek ki Azime, Azime Elif'ten büyük. Yani y iken. Yani ne kadar sene önce arkadaşlar bakın. Ne kadar sene önce? X eksi y değil mi arkadaşlar? X eksi y sene önce. Bundan ne çıkartacağım? X eksi y'yi çıkartacağım. Çıkarttığım zaman ne olması lazım? iki y eksi x. Yani bu, bu da neymiş? iki y eksi x de Elif'in doğmasına iki yıl varmış. Yani bu eksi iki eşitmiş. Sorunun başında bir de yirmi olan bir cümle vardı. İlk cümlede ne diyordu arkadaşlar? Bunların yaşları toplamı yirmidir diyordu. X artı y de yirmi. Elimde iki bilinmeyenli iki denklem var. Bir tanesi x artı y eşittir yirmi. O ilk cümleden geldi. İkinci cümleden gelen denklem ise kurması zor olan denklem arkadaşlar. Bu da eksi iki. Altına topladığım zaman x'ler gitti. üç y eşittir on sekiz, y eşittir altı geldi. Y yerine altı yazarsak x'imiz ne olacaktır? Elif kaç yaşındadır diyor. Gerçi y yerine altı yazmaya gerek yok. Elif kaç yaşındadır? Elif'e y demiştik zaten. Cevabımız e, altıdır diyoruz. Evet, bu sorular biraz zorlayıcı sorular arkadaşlar. Bakın nasıl yaptığımızı tekrar alayım isterseniz baştan. Diyoruz ki Azime ve Elif'in yaşları toplamı yirmidir. X artı Y yirmi. Sonra Azime Elif'in şimdiki yaşında iken, demek ki Azime Elif'ten daha büyük. Burada bu cümleden onu çıkartıyorum. Buradan o anlamı çıkartıyoruz. Diyoruz ki Elif'ten daha büyük. Azime Elif'in şimdiki yaşındayken dedi, yani Y yaşındayken Azime, ama ne kadar sene önce, değil mi? Sene önce daha büyük olduğuna göre eski geçmişe gidiyoruz. Şu kadar sene önce gideceğiz. Ne kadar sene önce? İşte x eksi y sene önce. Bu ikisini çıkartıyorum. X eksi y sene önce. O zaman bunun için x eksi y sene önce ise, Azime için böyleyse Elif için de öyle olması gerekmiyor mu? Evet. Elif'in yaşından da x eksi y'yi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın bu aynı şeyi çıkartıyoruz. Çıkarttığımız için eksiyi dağıttığım zaman eksi x artı y olacak. Yani iki y eksi x geliyor. Bu da eksi iki yaşındaymış diyor Elif o zaman. İki tane denklemi kurup oradan soruyu çözdük.
Ayşe kardeşine ben senin yaşındayken sene iki bin yılıydı. Sen babamın yaşına geldiğinde iki bin kırk yıl olacak diyor. Ayşe kardeşinden altı yaş büyük olduğuna göre Ayşe'nin babası kardeşinden kaç yaş büyüktür? Şimdi burada arkadaşlar üç kişi var. Ne var bir? Ayşe var. Babası var değil mi? Yazalım isterseniz. Ayşe, babası ve kardeşi. Ayşe'nin kardeşi. Ne diyormuş Ayşe kardeşine? Ben senin yaşındayken babam e, iki bin pardon yaşındayken sene iki bin yılıydı. Bir de şunu söyleyeyim bakın. Ayşe kardeşinden altı yaş büyüktür. Yani kardeşine x dersek Ayşe'ye ne diyeceğiz? X artı altı diyeceğiz. Peki kaç sene önce Ayşe kardeşinin yaşındaydı arkadaşlar? Bakın aradaki fark altı ise altı yıl önce. Demek ki altı yıl önce iki binmiş. altı yıl önce iki bin yılıymış. iki bin yılı ise şu an bu konuşmanın geçtiği yıl ne olacaktır? iki bin yılının altı fazlası yani iki bin altı yılı. iki bin altı yılında arkadaşlar bu konuşma geçmiş. Şimdi sen diyor babamın yaşına geldiğinde iki bin kırk olacak diyor. Şimdi iki bin altı yılı değil mi? Evet. Kaç sene sonra babasının yaşına gelecek? iki bin kırkta. Yani otuz dört sene sonra. Demek ki babasının yaşı da ne? X artı otuz dört arkadaşlar. Buradan onu çıkarttık bakın. iki bin kırktan, iki bin kırktan iki bin altıyı çıkarttık. otuz dört kaldı. Bu kardeşiyle babasının arasındaki yaş farkının otuz dört olduğunu bulduk. Tamam. Ayşe'nin babası kardeşinden kaç yaş büyüktür diyor. otuz dört değil mi? Buradan direkt buluyoruz. X artı otuz dört X'ten otuz dört büyüktür. Adana seçeneği gelmiş oldu. Yaş problemlerini bu şekilde tamamlamış olduk.